Detaylara takılıyorum işte, kimin bana ne söylediğini, nasıl dediğini. Bir samimiyetin altına sığınıp bana kabalık edilmesine izin veremem. Benim hayatım nasıl hissettiğime göre dekorunu değiştirdiğim bir oda gibi. Ve ben bu odada güzel insanları ağırlamak istiyorum. Tabii ki gün gelecek, tabaklar kırılacak ya da belki de upuzun bir masada güzel bir sohbet edeceğiz. Ve ben dünyam yıkılırken bile en şık halimle gülümseyerek batmak istiyorum. O yüzden ne kadar sevsem de elimden tutacak insanlara ihtiyacım var benim. Kendime bunu yakıştırıyorum çünkü. Ben kendimi bu salonlarda görmezsem kimse beni almayacak çünkü. Tabii ki gün günü tutmuyor, her gün bir balo değil. Yine de gün yüzümüze gülmediyse bile bizim ağzımızı bozmamamız gerekiyor birbirimize. Belki de çok şey istiyorsun diyebileceksin ama beni hem sevmene hem görmene ihtiyacım var. Boş ver, sevdiğinden yapıyordur ya, avunmalarına değil.
De böyle sevsem keşke, desen bana.